Şile videosu. Evet arkadaşlar.
Öyle deme.
Merhabalar, nasılsınız?
Keşke devam etseydim ya.
Biri senin için buraya geldim. Sahnelerdeydim. Çok sahne alıyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Bu arada şeyle tanışmıştık. Yani haberlere çıkıyorum.
Evet, biliyorum ben seni ya, tanıyorum. Gelmen mutlu etti. Teşekkür ederim. Videonu gördüm burada. Beni etiketlemişsin.
Kaç takipçim var?
Senin mi?
104.000 takipçim var.
Evet, biliyorum. Evet.
İşte
O zaman birlikte bir parça yapalım.
Evet. Evet.
Şey yapalım. Sonra bir videoya devam edelim. Fotoğrafları sonra çekelim. Hangi şarkıyı yapsak? Evet, istediğin bir parça var mı? Mesela Aşkın Olayım.
Aşkın Olayım, aynen.
Bekle bir dakika. Hemen.
Alo.
Ya sizi ben TikTok'ta böyle beğeniler aldım. Patakonya'da büyük sahnede falan çıkmıştım. Aşkın Olayım falan sağ
Biliyorum. Onu yapalım. Bence de güzel olur. Tamam.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıyoruz. Yine sen bir imza. Evet arkadaşlar. Lay lay la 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 lay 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 la lay la lay la lay lay la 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 lay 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 la lay la lay lay la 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 lay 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 la lay la la lay lay la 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 lay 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 la. İnsana hiç gerek yok, beni sana, benim sana ol yeter. Gülün bitince güneş doğacak, gidip ellerinde Şarkımda yine seninle işte dolca güller senin yerinde, iller gelir inanma aşkın olayım beni senden lanet, senden önce tutsak ya da git, biliyorsun sen de indiğinde yangın yerine buralar sayende yok şikayet, aşkın olayım gel bir sarayım. Lay la lay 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 la lay la la lay, beni yüreğimden sarsalar yüreğim aşkım bırakılayım. Sen gerçekten aşkını yürümesen de gülmesen de bul aşkına, esnaf gibi sen bir aşkına gel. Şimdi aşkın merasına gidiyor başka. Sen duyduklarım duyduklarım gel. Sen duyduk.